Merhaba arkadaşlar. Bugün çembersel harekete devam edeceğiz. Evet, neler öğreneceğiz bugün arkadaşlar? Düşey düzlemde çembersel harekete geçiyoruz bugün. İçinde göreceğimiz başlıklar düzgün çembersel hareket ve düzgün olmayan çembersel hareket. Evet, hemen başlıyorum. Düzgün çembersel hareket ya da düşey düzlemde çembersel hareket dediğimizde önce oradan tutalım arkadaşlar. Düşey düzlemde çembersel hareket iki şekilde inceleyeceğiz dedik. Eğer hareket düzgün çembersel hareket olarak ifade ediliyorsa bunu artık öğrendik herhalde. Bu ne demek? Hız büyüklüğü sabit, değişmeyecek arkadaşlar. Ama eğer bize hız büyüklüğünün değişmediği belirtilmiyorsa ya da düzgün çembersel hareket denmiyorsa o zaman hız büyüklüğü değişebilir. Burada da biz buna çembersel hareket, sadece çembersel hareket diyeceğiz. Düzgün demeyeceğiz ve bu soruların çözümünde arkadaşlar enerjinin korunumundan faydalanacağız. Evet, gelelim. Hemen ilk başlığımız düşey düzlemde düzgün çembersel hareket. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket arkadaşlar yatay düzlemdeki çembersel hareketten farkı ne? Siz elinize bir ip aldınız. İpi çeviriyorsunuz. Şu şekilde çeviriyorsanız bu yatay düzlemde çembersel hareket. Eğer şu şekilde çeviriyorsanız bakın şu şekilde yer çekiminin etkisini de içine alarak düşeyde bir çembersel hareket yaptırıyorsanız bu da düşey düzlemde düzgün çembersel hareket olmuş oluyor. Şimdi onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çembersel hareketimiz var. Bu hareketin K, L, M ve N noktalarındaki ip gerilmelerine ve merkezcil kuvvetlere bakalım arkadaşlar. Şimdi K noktası ve M noktası için ben özellikle ilk önce bunlara bakacağım. Bunlardaki durum arkadaşlar yatay düzlemdeki çembersel hareketle aynı. K ve M noktasında içeriye doğru çeken T ip gerilmesi var. O yüzden burada ne diyoruz? İp gerilmesi merkeze doğru yönelmiş net kuvvet. Öyleyse T neye eşit? F merkezcile eşit. Aynı şekilde M noktası içinde arkadaşlar T ip gerilmesi içeriye doğru yönelmiş net kuvvet yani merkezcil kuvvete eşit. Şimdi gelelim L ve N noktalarına arkadaşlar. Bu şekilde düzgün çembersel hareket yapan bir cismimiz var. İpe bağlanmış arkadaşlar. İpin boyu burada bize neyi oluşturur? Yarıçapı oluşturur. Onu da hemen şöyle R olarak belirtelim.
Şimdi geliyorum L noktasına. L noktasında aşağıya doğru cismin nesi var arkadaşlar? M G'si var. İçeriye doğru bunu çeken ne var? T var, ip gerilmesi. Öyleyse bakıyorum buradaki net kuvvet nedir arkadaşlar? İkisi de içeriye doğru. T artı M G buradaki net kuvvet. T artı M G net kuvvet neye eşit olacak? F merkezcile eşit olacak. T artı M G eşittir. Normal çizgisel hız cinsinden yazmak istersem M V kare bölü R ya da açısal hız cinsinden yazmak istersem M omega kare R arkadaşlar. Geliyorum N noktasına. N noktasında aşağı doğru cismin ağırlığı var. İçeriye doğru ip gerilmesi var. Burada arkadaşlar içeriye doğru net kuvvet nedir? T eksi M G. T eksi M G değerini yine neye eşitledim? F merkezcile eşitledim. M V kare bölü R'ye ya da M omega kare R'ye eşit olacak. Bakın arkadaşlar merkezcil kuvvet cinsinden denklemlerimizi yazdık. Şimdi bir de ne olarak bakalım arkadaşlar? Bakın ip gerilmesinin maksimum veya minimum olduğu yerler sorulur bize. İp gerilmesinin minimum olduğu yer L noktası gelecek. Neden minimum olduğu yer L noktası? T'yi ben burada yalnız bırakırsam arkadaşlar ne gelir? F merkezcil eksi M G gelir. T'nin ip gerilmesinin maksimum olduğu yerde aşağı noktadır. Hemen onu da şöyle alalım. Maksimum olduğu yerde T eşittir. Ne olacak arkadaşlar? M G'yi bu tarafa atarsam F merkezcil artı M G. Bu yüzden arkadaşlar ne diyoruz? Eğer bize ip gerilmesi sorulursa ip gerilmesinin maksimum olduğu yer alt noktadır. En alt noktada ip gerilmesi maksimumdur. İp gerilmesinin minimum olduğu yer en küçük olduğu değerde yukarıdaki yerdir arkadaşlar. Düşey çembersel harekette. Düzgün çembersel hareket bu arkadaşlar. Cisim hangi hızla harekete başlıyorsa o hızla hareketine devam ediyor. En büyük ip gerilmesi aşağıda oluştu. F merkez kaç artı M G şeklinde. En küçük ip gerilmesi de yukarıda oluştu arkadaşlar. F merkezcil eksi M G şeklinde. Evet, devam ediyoruz. Gelelim buna arkadaşlar. Burada şimdi ne yapacağız? Elimizde düşey düzlemde çembersel hareket yapan bir cismimiz var. Düşey düzlemde çembersel hareket yapan cismin bu sefer herhangi bir P noktasındaki ip gerilmesine ve merkezcil kuvvetin değerine bakacağız arkadaşlar.
Bakın bu noktaya gelmiş herhangi bir cismin aşağı doğru nesini işaretledik? M G'sini işaretledik. Bunlardan hangisi bize merkezcil kuvvet yönünde etki eder arkadaşlar? M G cos theta. Yani şurada bir de M G sin theta bileşenimiz var. Ama bu M G sin theta ile benim işim yok. Bu hareketi devam ettiren kuvvet merkezcil kuvveti oluşturan merkeze doğru. İçeriye doğru da ip gerilmesi var arkadaşlar. Öyleyse merkeze doğru olan net kuvvetimiz neymiş arkadaşlar? T eksi M G cos theta. Hemen bunu düzenleyelim. T eksi M G cos theta neye eşit olacak? İçeriye doğru net olan kuvvet merkezcil kuvvete eşit olacak dedik. Hemen düzenlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Buradaki T'yi çekelim. T eksi M G cos theta eşittir M V kare bölü R olarak yazabilirim. Çizgisel hız cinsinden bırakayım. T'yi çektiğimiz zaman arkadaşlar M V kare bölü R artı M G cos theta. Buradan da böyle bir durum geliyor arkadaşlar. Bu da herhangi bir açıyla geliyorsa eğer, yani açıları yerleştirmeye dikkat edeceğiz. Burada theta açısı aşağıya doğru ağırlıktaki theta açısıyla eşittir. Neden? Gördüğünüz gibi bunlar birbiriyle yöndeş açılar sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaparken bir cisim herhangi bir noktadan ip koparsa ne olur ona bakacağız arkadaşlar. Herhangi bir noktadan ip koparsa cisim nasıl hareket edecek arkadaşlar? İpin koptuğu andaki hız vektörü ile, bakın şuraya yazıyorum. İpin koptuğu andaki hız vektörü ile hareket edecek. Yani başka bir şey aramanıza gerek yok yön olarak arkadaşlar. Harekette bize nasıl karşımıza çıkıyor? Hızın yönü olarak karşımıza çıkıyor. Hemen o zaman bakıyorum. Böyle düşey düzlemde çembersel hareket yapan bir cismim var. K noktasından ve diğer noktalardan koparsa nasıl oluyor ona bakacağım. Şimdi o zaman önce bir şunu yapayım ben arkadaşlar. Bu noktalarda acaba bu cismin hız vektörleri nasıl, onları bir gösterelim önce. K'dan şu şekilde düzgün çembersel hareket yapmaya başlamışız. O zaman L'ye geldiğimizde hız bu şekilde, M'ye geldiğimizde hız bu şekilde, P'ye geldiğimde hız bu şekilde, N'ye geldiğimde hız bu şekilde devam ediyor. O zaman arkadaşlar alıyorum K'dan. K'dan koptuğu zaman ip cismin hız vektörü nereye doğru? Yukarıya doğru. O zaman arkadaşlar bu nasıl bir hareket yapıyor? Bakın şu şekilde aşağıdan yukarıya düşey atış.
Aşağıdan yukarıya düşey atış arkadaşlar. Geliyorum buna. L noktasından koptuğu zaman, L noktasında burada arkadaşlar bakın şu şekilde hız vektörü bu şekilde kalmış V hızıyla. Bu nasıl atış yapıyor arkadaşlar? Yatay atış. Burada biraz atışları hatırlıyoruz. M'den bıraktığımız zaman hız vektörü nereye doğru? Aşağı doğru. Yani burada da nasıl hareket yapacak arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya düşey atış. Hemen bunu da yazalım. Yukarıdan aşağıya düşey atış. N'den koptuğunda bakıyorum arkadaşlar. N'den koptuğunda bakın yine şu şekilde V hızıyla bu yine nereye doğru düşüyor? Aşağı doğru düşüyor. Yine ne olacak arkadaşlar? Burada da yatay atış. P'den koptuğunda arkadaşlar belli bir yükseklikten belli bir açıyla şu şekilde düşüyorsa arkadaşlar, yukarıya doğru da olsa, bu şekilde aşağıya doğru da olsa buna da arkadaşlar pike atışı diyoruz. E, bu pike atışı ifade olarak sadece burada bizim için lazım. Atışlar konusunda böyle bir atış görmeyeceğiz. Ama düşey düzlemde cismin koptuğu andaki atış şekli, hareket şekli dediğimizde belli bir açıyla yere düşüyorsa buna da pike atışı diyeceğiz arkadaşlar. Diğerleri zaten bildiğimiz atış konularından ve tamamen yönüne bakarak söyleyeceğimiz hareket şekli sevgili arkadaşlar. Şimdi bu zamana kadar söylediklerimiz neydi arkadaşlar? Düzgün çembersel hareket. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareketten bahsettik. Şimdi de arkadaşlar düzgün olmayan çembersel hareket. Bakın düzgün olmayan çembersel hareket nedir? Hız değişimi var arkadaşlar. Belli bir V hızıyla hareket etmiyor. Bu soru tipleri de genellikle arkadaşlar şu raylı sistemlerde karşımıza gelir. Diyelim ki buradan ilk hızsız bırakılmış bir cisim olsun. Bu cisim arkadaşlar bakın şöyle dolanıyor. Şu noktalardan geçip burada ne yapıyor? Bir düşeyde çembersel hareket yapıyor. K, L ve M noktalarında biz yine neyi yazacağız? Çembersel hareketten bildiğimiz merkezcil kuvvet denklemlerimizi yazacağız. Merkezcil kuvvet denklemlerimiz bizim soruda e, sonuca gitmemize yeterli olmaz. Bunların her birinde bir de ne yazacağız arkadaşlar? Enerji dönüşümü yazacağız. Enerji dönüşümünü nasıl yazıyorum peki? Mesela bakalım şu K noktasında arkadaşlar. Cisim bu noktadan, ilk başladığı noktadan K noktasına gelirken nasıl bir enerji dönüşümü oluyor arkadaşlar? Buradaki potansiyel enerji Neye dönüşüyor arkadaşlar? K noktasında kinetik enerjiye. K noktasındaki hızına da V dersek ne olacak? bir bölü iki M V kare. Bakın burada bir de mutlaka bu enerji dönüşümünü yazacağım arkadaşlar. Sadece bu merkezcil kuvvet dengesiyle sorunun çözümü gelmez. Örneklerimizde göreceğiz zaten. Biz şunu da demiştik hatırlarsanız enerji konusunda. Biz mekaniğin içinde, yani hareketle alakalı olan konuların içinde sonuca gidemediğimizde, başımız sıkıştığında neyi kullanacağız? Her zaman enerji dönüşümünü kullanacağız demiştik sevgili arkadaşlar. Hemen L noktasındaki enerji dönüşümünü de hatırlayalım. L noktasındaki enerji dönüşümü. Şimdi L noktası için ben neyi alayım arkadaşlar? Şöyle şurayı sıfır noktası alıyorum. Burayı sıfır noktası alınca bakın şu mesafe nedir arkadaşlar? R'dir, öyle değil mi? Şuralar R. Öyleyse şuraya ne kaldı arkadaşlar? H eksi R. O zaman ben potansiyel enerjiyi aldığım yer mesafesine göre yazacaksam ilk durumdaki potansiyel enerji için ne yazarım burada? M G H eksi R eşittir kime? Cismin L noktasındaki kinetik enerjisine. Şuna da K noktasındaki diyelim. Bunların aynı hızlar olmadığını hatırlayalım arkadaşlar. Yani burada da yine sadece merkezcil kuvvet denkleminden sonuca ulaşamıyorum. Bakalım M noktasına. M noktasında ne yapacağım arkadaşlar? M noktasında da aynı şekilde bakın yine bir sıfır noktası alayım. Şurayı tam M noktasını yine sıfır noktası alıyorum. Şuranın tamamı iki R. O zaman buraya ne kalıyor? H eksi iki R. Burada ne yazacağım arkadaşlar? Enerji korunumundan M G H eksi iki R eşittir. M noktasında cismin kinetik enerjisine dönüşüyor sevgili arkadaşlar. Yani bu tip soruları ben nasıl çözüyorum? Mutlaka çembersel harekete ilaveten neyi kullanıyorum arkadaşlar? Enerji korunumunu kullanarak mutlaka çözüyorum. Bu hareketler bu raylı sistemdeki sorularda düzgün olmayan çembersel hareket olmuş oluyor arkadaşlar. Size sadece ya çembersel hareket diye verir ya da bu ray sistemindeki hareket olarak konuşur. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle bir örneğimiz var. dört kilogram kütleli cisim iki metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanıp düşey düzlemde, altını çiziyorum hemen, düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Hemen şöyle hareketimizi çizelim arkadaşlar.
Hareketi çizdik. Cisim bakın iki metre uzunluğundaki bir ipe bağlanıyorsa o zaman bu çembersel harekette bizim yarıçap uzunluğumuz nedir arkadaşlar? Buralarda ip var. Yarıçap uzunluğumuz ne oldu arkadaşlar? iki metre. Cismin kütlesi dört kilogrammış. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapıyor. Minimum ip gerilmesi ve maksimum ip gerilmesi soruluyor arkadaşlar. Ne demiştik? Maksimum ip gerilmesi burada. Minimum ip gerilmesi burada. Şimdi benim dikkat edeceğim bir şey daha var arkadaşlar. Saniyede bir bölü iki tur atıyormuş bu. Saniyede bir bölü iki tur atıyorsa arkadaşlar ben bu cisim için önce bakın düzgün çembersel hareket diyor ya. Bu düzgün çembersel hareketin bu hızını bir bulalım biz. Frekansını vermiş bize. Saniyede bir bölü iki tur. Şimdi frekansı bir bölü iki ise arkadaşlar ben hemen buradan neyi yazayım? Bunun çizgisel hızını yazayım. iki pi r f. Hemen yerine koyalım. iki, pi yerine üç yazıyorum. R zaten ipin boyu iki metre. F de bir bölü ikiymiş arkadaşlar. Bunlar gitsin. Hız ne geldi buradan? altı metre bölü saniye. Evet. Hızımız altı metre bölü saniye geldi. altı metre bölü saniyede arkadaşlar e, bu düzgün bir hızlanan, e, düzgün bir çembersel hareket yapıyor. altı metre bölü saniyelik hızla. Bunu bulduktan sonra şimdi neye gidebilirim artık? İp gerilmelerine gidebilirim. Minimum ve maksimum ip gerilmelerine gidebilirim arkadaşlar. Hemen A diyorum. Minimum ip gerilmesi için ne yazıyorduk arkadaşlar? T min eşittir diyeyim. Burada ne oluyor? Minimum ip gerilmesini bulurken içeriye doğru ne var arkadaşlar? T var dedik. Buraya doğru bir de ne var? Aşağı doğru M G var dedik. Bu T artı M G ikisinin toplamı F merkezcili verdiği için minimum ip gerilmesini yazarken ne yazıyordum? F merkezcil eksi M G yazıyorum. Evet. Hemen devam edelim. F merkezcili çizgisel hızı bulduğuma göre bunun cinsinden yazayım arkadaşlar. M V kare bölü R eksi M G. Hemen koyalım yerine. M kaç? dört kilogram bize vermiş. V'yi de bulduk altının karesi bölü R'miz kaç? iki. Eksi dört çarpı on. Buradan ne gelir arkadaşlar?
yetmiş iki eksi kırktan otuz iki Newton. Evet, bu minimum ip gerilmemiz. B seçeneğinde bize maksimum ip gerilmesini soruyor arkadaşlar. Maksimum ip gerilmesini de nasıl buluyorduk? T maksimum dediğimizde içeriye doğru T ip gerilmesi vardı. Bu bize neyi veriyor arkadaşlar? T'nin içeriye doğru, yani T her zaman çeker dedik. T içeriye doğru. Aşağı doğru M G var. Burada T eksi M G F merkez, F merkezcildi. T'yi de nasıl çekiyordum arkadaşlar? F merkezcil artı M G olarak çekiyorduk. Hemen o zaman yerine yazalım. Şu işlemlerin aynısı toplam şeklinde olacak arkadaşlar. M V kare bölü R artı M G. Yerine koyduğumuzda dört çarpı altının karesi bölü iki eksi dört çarpı on, pardon artı burası topluyorum. Ne oldu arkadaşlar? Bu sefer ne olacak? yetmiş iki artı kırk, yüz on iki Newton. Bu da maksimum ip gerilmesi. Az önce hepsinin değerlerini tek tek bulmuştuk zaten arkadaşlar. T maksimum nerede, T minimum nerede? Hepsini göstermiştik. Nasıl eşit olduğu şöyle hatırlatayım isterseniz tekrar. Bakın buralardan T'nin minimum ve maksimum değerlerini çekmiştik. O değerleri burada yerine koyduk ve kaç Newton'luk ip gerilmesi oluşturduğunu hesapladık. Evet, gelelim düzgün olmayan, düşey düzlemde düzgün olmayan çembersel hareketi arkadaşlar. Bakıyorum. Şimdi ne demiş arkadaşlar soruda bize? Sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan, ortam sürtünmesiz, cismi serbest bıraktık. Serbest bıraktığım için buraya ne yazacağım arkadaşlar? V sıfır eşittir sıfır. Onu bir alalım hemen. Devam ediyorum. Rayın P noktasından geçerken rayın tepki kuvveti sıfır oluyormuş. Bakın arkadaşlar. Rayın tepki kuvveti sıfır oluyormuş. O zaman ne yapalım biz? Hemen burada bir rayın tepki kuvvetinin sıfır olma durumunu görelim arkadaşlar. Hani cisim dolandı, bu P noktasına geldi. Burada rayın belli bir tepki kuvveti yok. Sıfır oluyormuş. Öyleyse ne var elimde arkadaşlar? Aşağı doğru cismin ağırlığı var. Ve bu merkeze doğru çeken net kuvvet. Şuraya diyelim ki önce çembersel hareket denkleminden yazıyorum. Ne yazıyorum? Burada içeriye doğru çeken M G varsa bu M G neye eşittir arkadaşlar? Merkezcil kuvvete eşittir. Hemen yazıyorum. M G eşittir merkezcil kuvvet M V kare bölü R. Bu M'ler gitsin. Buradan ne geliyor arkadaşlar? V kare eşittir R çarpı G. Bu bir dursun.
Bakın çembersel hareketten yazdım yazdım ama bize H kaç R'dir demiş arkadaşlar. Bu sorunun cevabı çembersel hareketten çıktı mı? Çıkmadı. Yani başımız sıkıştı. Kime başvuracağız? Enerji korunumuna. Hemen geliyorum. Enerji korunumundan yazacağım. Buradaki potansiyel enerji P noktasında neye dönüşecek? Bakın isterseniz şöyle alabilirsiniz. Buradaki potansiyel, burada hem potansiyel hem kinetik diye şurayı yer alabilirsiniz. Ama ben genelde hangi noktayı soruyorlarsa orayı alıyorum arkadaşlar. Daha kolay geliyor bana. Şurayı sıfır noktası olarak aldım. Şuranın tamamı iki R. O zaman buraya ne kaldı? H eksi iki R. Ben P noktasına göre şimdi yazacağım. Ne yazıyorum? Enerji korunumu M G H eksi iki R eşittir. Buradaki hızı acaba ne oluyor arkadaşlar? bir bölü iki M V kare. Hemen düzenleyelim. Kütleler gitsin. Ne geldi arkadaşlar buradan da? V kare eşittir iki G çarpı H eksi iki R. Bakın ikisi de V kare. O zaman ben bunları bir eşitleyeyim birbirine. İkisi de V kare olduğuna göre R çarpı G eşittir iki G çarpı H eksi iki R. Şunlar gitsin. Ne oldu buradan? R eşittir iki H eksi dört R. Bu tarafa atarsam beş R eşittir iki H. H buradan ne gelir arkadaşlar? beş R bölü iki. Bütün kitaplarda görebileceğiniz klasik bir soru tipi arkadaşlar. Bu sorularda düzgün çembersel hareket yoktur. Çünkü hız değişir. Evet ve arkadaşlar iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir soru. İşte bir çocuk var burada, Ahmet. İpin ucuna bir taş bağlamış. Düşey düzlemde çembersel yörüngede döndürürken arkadaşlar ip kopuyor. Ve bize neyi soruyor? İp nerelerde kopmuş olabilir? Bunu bulacağım. Bu şart neymiş arkadaşlar? Bakın ipin koptuğu andan cisim yere düşene kadar taşın hız ve ivme vektörleri birbirine paralelmiş arkadaşlar. Taşın hız vektörü ve ivme vektörü birbirine paralel. Yani e, ivme vektörü hangisi? Yerçekimi ivmesi. Yerçekimi ivmesine paralel hız vektörü arıyorum. Yerçekimi ivmesine paralel hız vektörü hangisi olur arkadaşlar? Ya yukarıya doğrudur paralel olan hız vektörü ya da aşağıya doğrudur. O zaman aradığım şeyi şekil üzerinde bir görmeye çalışayım arkadaşlar. Bakalım. Şuradan başlayalım. Şuradaki hızımız, Bu noktadaki hızımız, dördüncü noktadaki hızımız, birinci noktadaki hızımız, ikinci noktadaki hızımız. Bakın aradı, aradığım hız yer çekimine paralel olacak arkadaşlar. Yer çekimine paralel. Bakın bir birinci noktada, diğeri de dördüncü noktada sevgili arkadaşlar. Buralarda yer çekimine paralel oluyor. Bu da çıkmış bir sorumuzdu sevgili arkadaşlar. iki bin on sekiz A Y T'de. Evet sevgili arkadaşlar, düşey düzlemde çembersel hareketi de bugün itibariyle bitirmiş bulunuyoruz. Bundan sonra e, çembersel hareketle ilgili iki konumuz kaldı arkadaşlar. E, eğimli düzlemler ve silindir içinde dönen cisimlere bakacağız. Görüşmek üzere.